Merhabalar arkadaşlar. Tulum videomuzun ikinci kısmındayız. Bir önceki videoda biz nereye kadar örmüştük hemen onu hatırlayalım. Şu kısma kadar örüp gelecektik arkadaşlar. Yani arttırma kısmından sonra 8 sıra örüp gelecektik. Evet, ben şu şekilde 8 sıramı ördüm. Şimdi artık bacak ayrımlarına geçeceğim. Sizler de örüp geldiyseniz başlayalım. Burada toplamda arkadaşlar benim 50 ilmeğim var. Yani bu da şu demek oluyor. İlmek sayın kaç çıkarsa çıksın bu ayrımı yapmak için 2'ye bölmen gerekiyor. 40 çıkmış olsaydı 20-20 yapacaktık. 50 çıktığı için 25-25 yapacağız. Bu şekilde olacak arkadaşlar. 52 çıkmış olsaydı 26-26 ayıracaktım. Toplamda burada benim 50 tane ilmeğim var. Şimdi bunu 2'ye böleceğim. Yani toplamda 25 tane ilmeği şişimin üzerine alarak ilk bacağım için ilmeklerimi oluşturuyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Bu şekilde buradan bir bacağı öreceğiz. Buradan da bir bacağı öreceğiz. Toplamda ben 25 tane ilmeğimi aldım. Ve örgümün arka yüzünü çevirerek bu defa ters yönden almış olduğum 25 tane ilmeği öreceğim. Bunu bacak boyunca yapacağım. Bebeğinizin yapacağınız oyuncağın bacak boyu kadar örmeniz gerekiyor. Bunda belli bir sıra vermeye gerek yok. Dilerseniz sadece 5-6 sıra örüp kısa bir tulum da elde etmiş olabilirsiniz. Ama ben uzun bir tulum yapmayı tercih ettiğim için bebeğimin bacağı boyunca örgümü uzatacağım. Bu bizim ilk bacağımız. Hemen arka yüzden örüyorum.
Evet. Tekrar ön yüzdeyim. 25 tane ilmeğimi düz bir şekilde örmeye devam edeceğim. Toplam 25 tane ilmeğimizi ön yüzden düz, arka kısımdan ters örerek bacak boyunca uzatacağım ve daha sonrasında ikinci bacağımıza geçeceğiz. Örgümüz bundan ibaret arkadaşlar. İki bacağı da ördükten sonra zaten tulumumuz bitmiş oluyor ve dikim aşamasına geçeceğiz. Şu şekilde 25 tane ilmeğimi ördüm. Bakın zaten hemen bacak boyu bu şekilde uzayacak. Örmeye devam edelim. Bacak boyunca öreceğim ben. Sizler de uzunluğunu kendiniz ayarlayarak örmeye devam edebilirsiniz. Ben bu bacağı bitirip son bitirme kısmına kadar örerek tekrar geleceğim. Arka yüzden ters, ön yüzden düz olacak şekilde bacak boyu örelim. Hemen bacak boyunca örgümü uzatıyorum ve geliyorum. Sizlerle örüp gelebilirsiniz. Bu şekilde ördüm. Bacak boyunu biraz kısa bıraktım. Videoyu kısa kesmek adına. Şimdi arkadaşlar bu kadar yaptım. Kısa bir tulum olacak bu. Hemen arka yüzdeyim. Şu kısmı yapacağız arkadaşlar. Bitirme noktası. Bunun için de arka yüzdeyim ben. Yalnız burayı ben artık düz bir şekilde öreceğim ve haroşa çizgisi oluşturmak istiyorum. Bunun için ne yapıyorum? İlmeklerimi düzden almaya başlıyorum. Düz bir şekilde örüyorum yani. İki sıra bu şekilde düzden öreceğim. Ve artık tulumumun tek bacağını bitirmiş olacağım böylelikle.
Videoyu çekerken <laughs> son anda tulumu kısa yapmaya karar verdim ben. Dediğim gibi oyuncağınızın bacak boyuna göre isterseniz uzun boyunu uzatabilirsiniz, isterseniz kısaltabilirsiniz. Kısa şort şeklinde de olabilir. Ben bunu bu defa kısa bir şort olarak yapacağım. Mantık aynı ama herhangi bir değişiklik yok tarifimizde. Evet, düzden ördük arka kısmı. Şimdi yine ön kısımdayım. Ön kısmı da arkadaşlar düz bir şekilde örüyorum ve haroşa çizgisi oluşturuyorum. Bilmeyenler için söyleyelim. Hem arka yüzde hem ön yüzde düz örgü yaptığınızda örgünüz haroşa olur. Haroşa çizgisi şeklinde olur. Ben bitirme noktasını bu şekilde yapıyorum. Ön yüzünden de arka yüzünden de bu şekilde düz örerek haroşa çizgisi oluşturdum. Ve artık kesme işlemi yapıp bu bacağı bitireceğim. İkinci bacağa geçişimizi göstereceğim. Şurada bir yanlışlık mı oldu? Bir saniye. Şöyle bir daha alalım. Bir daha örelim burayı. Örgü örmekten şişlerimin uçları köreldi hep. Yeni şiş alma zamanım geldi demek bu da. <laughs> Ama bu şişlerimi çok seviyorum. Evet, bu şekilde son ilmeği de alırsam bitirmiş olacağım. Bakın arkadaşlar, haroşa çizgisi de oluştu. Şimdi ters yüzden keseceğim. Bunu da ben tığ kullanarak yapmayı düşünüyorum. Tığla nasıl kesiyoruz arkadaşlar? Daha güzel bir görüntü elde ediyorum. Birinci ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğimi de alıp içinden geçiriyorum. Tek yapmamız gereken bu. Burada ipim içinden geçiyorum. İp alıyorum. İki tane oluşuyor ve ikisini beraber çekip kapatıyorum. Bu şekilde güzel bir kesme yöntemi olmuş oluyor. Bu şekilde kesmeye devam edelim. Toplamda 25 tane ilmeğim var. Bu 25 ilmeğimi keserek bir bacağımı örgümü bitirmiş olacağım.
Evet, son 3 ilmeğim kaldı. Şu şekilde sonuncuyu da aldım. Bir zincir çekiyorum ve artık burada kesebilirim. Bu şekilde kestim. Ve hemen arka taraftan bir sağlamlaştırma işlemi yapalım. Şu şekilde ben burayı tekli alıp bağlıyorum. Daha sağlam oluyor. Ve birinci bacağımı böylelikle bitirmiş oldum. Bakalım hemen. Bakın arkadaşlar. Şuradan örgümü katladığımda tulumumuzun bir köşesi oluşmuş oluyor. Bakın bu şekilde. Burada fazlalık iplerim vardı. Onları da hemen alayım. Şimdi birinci bacağımızı bitirdiğimize göre artık ikinci bacağımıza başlayabiliriz. Bunun için ipimi alıyorum. Yine çift kat şeklinde. Hemen şu bacağımın en uç kısmından ipimi alıyorum. Tekrar bir yan tarafından içe sokuyorum tekrar. Bu şekilde ve burada ipimi bağlıyorum. Bu şekilde. Toplamda 25 tane ilmeğim var. Bu 25 tane ilmeği birincisini burada örerek alacağız. Birinciyi örerek aldım ve sırasıyla 25 tane ilmeğimi yine bacak boyunca öreceğim. Bu şekilde örelim. Böylelikle bu bacağımızı da bitirirsek tulumumuz bitmiş olacak ve dikim aşamasına geçeceğiz. Şimdi 25 tane ilmeğimi örmeye devam edeceğim.
Evet, ön yüzde düz bir şekilde, arka yüzde ters bir şekilde örgümü örmeye devam ediyorum. Diğer bacak boyuyla eşit oluncaya kadar öreceğim. Son kısma kadar gelelim beraber. Uzun tulum diye başladık ama kısaya döndük. <laughs> Çok fazla uzun tulum ördüm çünkü. Bu biraz farklı olsun istedim. Ama zaten ikisinin mantığı da aynı. Umarım gerçekten faydalı bir video olmuştur ve en çok şeyi merak ediyorum. Nasıl örgüler ortaya çıkaracaksınız? Hani ben böyle akıllı bir ip kullandım kendinden desenli. Ama üst kısmını farklı renk, alt kısmını farklı renk olarak da ip geçişleri yaparak da yapabilirsiniz. Öyle örgüler de örmeyi düşünüyorum. O da farklı bir görüntü sağlayacaktır. Bakın. Hemen diğer bacağımız da oluşmaya başladı. Şimdi bu bacak boyu kadar öreceğiz. Sonrasında da haroşa kısmını yapacağız arkadaşlar. Birlikte örelim. Sonra gelelim arkadaşlar. Artık örgümün şu haroşa olan kısmına geldim. Orayı da yapalım. Nasıl yapıyorduk? Arka yüzde ama artık tersten değil, örgümüzü düz bir şekilde örüyoruz. Böylelikle haroşa çizgisini oluşturmuş olacağız. Toplamda 25 tane ilmeğim vardı. Bu 25 tane ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. Bir arka yüzden düz, bir de ön yüzden düz öreceğiz. Şu şekilde. Sonrasında keseceğiz arkadaşlar ve tulumumuz da bitmiş olacak. Bir önceki videolarımda sürekli arkadaşlar dediğim için biraz tepki almışım ama başka türlü nasıl hitap edebilirim bilmiyorum. <laughs> O yüzden sanırım bu videoda da ben yine çok fazla arkadaşlar dedim.
Bir sakıncası yoktur herhalde. Bu tarafta da yine aynı şekilde düz bir şekilde örüyorum örgümü ve haroşa çizgimi oluşturuyorum. Artık son sıramız, sonra kesme yapacağız ve tulumumuz bitmiş olacak. Ben oyuncak giysileri örerken çok mutlu oluyorum. Hem çok çabuk bitiyor hem de istediğin şekle çok çabuk verebiliyorsun. Hatalarını hemen telafi edebiliyorsun. O yüzden oyuncak gerçekten örmek benim için bir hobi. İyi ki örüyorum. Bana iyi geliyor yani. Evet, bu şekilde örgümü bitirmiş oldum. Şimdi bir de kesme işlemi yaptık mı? Yine onun için tığla kesme işlemi yapacağım. Bu şekilde sarıyorum. Birinci ilmeğimi aldım. Hemen ikincisini alıyorum, doluyorum ve ilkinin içinden çıkartıyorum. Tek ilmeğim kalıyor yine. Alıyorum, çıkartıyorum. Alıyorum, çıkartıyorum. Alıyorum, çıkartıyorum. Bu şekilde kesme işlemimi de tamamlamış olacağım. Daha güzel bir görüntü elde ediyorum bu şekilde. Yani bükülmeler olmuyor en azından. Evet. Burada ipimi biraz uzun bırakacağım çünkü artık tulumumuzu dikeceğiz. Evet, bir zincir çektim. Bu şekilde kesiyorum. İpimi de kaldırayım artık. Evet. Bakın bu şekilde örgümüz tamamlandı. Bu şekilde de katlayalım. Evet, bakın tulumumuz neredeyse hazır. Dikim aşamasına geçeceğim şimdi.
İpime iğnemi taktım. Şu kısım bacak kısmıydı. Hemen üstüne getiriyorum ve bu şekilde dikmeye başlıyorum arkadaşlar. İki bacağı bu şekilde birleştirdim. Hemen şuradan bir yerden batalım. Bir daha karşıdan batalım. Evet. Şimdi bir karşıdan bir de diğer taraftan alarak dikimimizi yapalım. Sizler de arkadaşlar bu şekilde tulumunuzu dikin. Sonra tekrar bebeğimize giydirerek gösterelim. Dikim işlemini bitirdim. Bu şekilde bakın. Şimdi oyuncağımıza giydirelim. Sonra ölçü verelim. Benim oyuncağım bu şekilde. Kısa bir şort yapmıştık. Hemen giydirelim. Kısmını da giydirelim. Renkler çok güzel olmadı mı? Kızımıza da çok yakıştı. Bu şekilde. Bakın tam oldu, gördünüz mü? Hemen arka kısmını da gösterelim. Şuraya bir düğme dikebilirsiniz ya da bir bağcık yapabilirsiniz. Şu şekilde kızımızı düzeltelim. Arkadaşlar, tulumumuz bitti. Şimdi dilerseniz bebeğimizi ölçelim. Şöyle metromuzu alalım. Benim bebeğim toplamda 35 santim. Gövde kısmı 25 santim. Yani boyun kısmından ayak kısmına kadar. Sizin için önemli olan sayının tam tutması için şu kısım. Onu da şöyle yapalım.
Tam kollarımızın üzerinden şu şekilde alalım. Ona göre çünkü örgünüzü öreceksiniz. Şöyle kollardan, yani 30 santim, şu kısmı 30 santim olan bir bebeğe 40 ilmek yeterli. Tulumumuzun toplam boyu 16 santim oldu. Tabii bu biraz yukarıya çekti. 18 falan olması lazım. Bu kısa tulumumuz arkadaşlar 18 santim oldu. Şuraya kadar olan kısmı bakın 12 santim. 12 santimden sonra 18 santim oluncaya kadar da boyunu uzattım. Biraz yukarıya çekiyor. Uzun tulumumuzun ise bacak boyu 10 santim. Bakın gövde kısmı yine aynı şekilde 12 santim. Toplamda da uzun olan tulumumuz ne kadar uzatmışız bakalım. Şu şekilde ölçersek toplamda 22 santim. 22 santim bu şekilde ayarlama yaptım arkadaşlar. 40 ilmekle başlayacaksanız şu kısmın toplamda 25 santim olması gerekiyor. Bakın tulumum bitti. Çok da şirin oldu. Sizler de benimle birlikte eğer ördüyseniz Instagram hesabım üzerinden bana yaptığınız örgüleri atarsanız ben de paylaşırım. Bu videonun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz lütfen yorum yapmayı, kalp bırakmayı ve Instagram hesabımdan beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda şapkasını öreceğim. Bu şekilde bir şapkamız vardı tulumumuzun. Bu bebeğimiz için de yine aynı ipi kullanarak bir şapka öreceğim. Örmemi istediğiniz başka şeyler varsa bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Herkese kolay gelsin. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Hoşça kalın.